Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. MİT'ten Suriye'de operasyon değerli izleyenler. MİT, terör örgütü PKK'nın Ankara'da İçişleri Bakanlığı'na yönelik gerçekleştirdiği saldırının ardından Suriye'de PKK-YPG'ye ait bina ve tesisleri hedef aldı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgilere göre, MİT, PKK'nın Ankara'da İçişleri Bakanlığı'na yönelik gerçekleştirilen saldırının ardından Suriye'de PKK-YPG'ye ait bina ve tesisleri hedef aldı. Ankara saldırısının Suriye'de planlandığı ve eyleme katılan örgüt mensuplarının bu alandan Türkiye'ye geçtiğinin öğrenilmesinin ardından MİT, Suriye'de konuştuğu PKK-YPG askeri tesislerinin ve örgütün yönetici kadrolarını hedef aldı. Hedef alınan tesisler arasında PKK-YPG'nin sığınakları, eğitim tesisleri, depolar, cephaneliklerin yer aldığı belirtildi. Operasyonların planlanan hedefe ulaşıncaya kadar devam edeceği öğrenildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.